Merhaba arkadaşlar. Ee, gübrelerle alakalı e, geri dönüş yapacağım. Yani hümik asit atıyorduk. Ee, fark ettiğim bir şey. Şimdi ıskara yaptırıyorum. Önce bir kat yapıldı. Hümik asit atıyorum. Üzerine bir kat daha yapılacak tersine. Şöyle bir şey fark ettim. Bu kullandığımız gübreler buraya e, şey yapamamıştık. Yani üzerinden atıp bırakmak zorunda kalmıştık. Çok yağış vardı. Ee, gördüğünüz gibi hala kapsüller dağılmamış. Yani üzerine iki üç yağmur yağdı. Ve şöyle parçaladığınızda gübre toprağa doğru işlemiş bir şekilde oluyor. Ee, mesela şurada granüller duruyor hala. Granüller, kapsüller duruyor hala. Şöyle göstereyim. Ee, normalde farklı markalar atsaydık çoktan erirdi. Mesela şöyle daha e, suyu almış, yani daha hızlı bozulan kısımlar da var. Gördüğünüz gibi toprağın içine doğru işliyor. Bu şekilde. Yani bunu da paylaşmak istedim. E, attığınız ürünün kalitesine göre kullanım yerleri değişiyor. Yani bu e, yanlış hatırlamıyorsam üç aya kadar toprakta e, yavaş yavaş salınım yapıyor. Bunlar da ağaçlarımız, fidanlarımız bu şekilde. Yani, e, sadece buraya değil, mesela şurayı da göstereyim. Şöyle mesela toprakta yavaş yavaş dağılıyor. Şimdi bunun üzerinden bir daha traktör geçecek. Yani ilk ıskarayı şöyle şu şekilde yaptı. Şimdi bu şekilde yapacak. Birazcık daha karıştırmış olacağız. Ee, şurası da hümik asit atılan kısım. Gördüğünüz gibi hafif hafif nemli bir şekilde bırakıyorum. Bu taraf atılmayan kısım. Buradan da geçeceğim. Gördüğünüz gibi hani gübreler şu şekilde dağılmaya başlamış kapsülleri. Yani mecburiyetten burada bu şekilde bir uygulama yaptık. Yani sadece toprağın üzerine attık. Ee, toprağı bir kere karıştırdık. Ee, bu ikinci karıştırmamız oluyor. Yani şu an sonuçlar bu şekilde. Devam edelim.